Evet, videomun değerli izleyenleri, bu hafta Şampiyonlar Ligi'nde son maçlara geldik. Ama benim için önemli olan e, Bahismen sıfır sekiz adlı Instagram sayfamın, YouTube kanalımın bugün ilk konuğu, çok özel konu, benim için çok anlamı olan e, değerli dostum Çağdaş Çok.
Merhaba, merhaba.
Kendisi T C K üyesi olup at yarışlarında atın anasını, babasını, dedesini, tanısını, her şeyini tanıyan bir adamdır.
Evet.
Bugün beni kırmadı, maçları birlikte yorumlayacağız. Öncelikle kendisine soruyorum. Çağdaş, ne düşünüyorsun bu Bahismen sıfır sekiz ile alakalı?
Ee, teşekkür ediyorum önce güzel yorumların için. Ee, ya Bahismen sıfır sekiz gerçekten çok kaliteli e, bir YouTube kanalı olma yolunda ilerleyecek. Buna emin olabilirsiniz arkadaşlar.
Ah, boyu on metre.
Aslanın boyu on metre mi?
Ziya! On metre değilse de beş metre var. Ziya!
Ee, bu kanal daha önce ben e, Çağrı'yla yaklaşık on yedi on sekiz yıldır beraber tanışıyoruz. Çok güzel haram yedik.
<laughs>
Ben de evet, evet.
Bu haram yiyen oturuşu mu?
Ben kesinlikle.
Haram Sevenler Kulübü'nün, evet.
Bakalım haram yiyenlerin oturuşları
Evet.
<laughs> Çok keyifli oturuyoruz değil mi?
böyle oluyor.
İnşallah güzel yorumlar yapacağız.
Allah bu keyfi size de tattırsın inşallah.
Evet, evet.
Lanetullahi aleyhim.
Güzel yorumlar yapacağız. İnşallah akşama bakalım neler olacak. Ben de heyecanlıyım.
Evet, herkesin beklediği o an geldi. A grubundan başlayalım. Bayern Münih, Lokomotiv Moskova.
Evet. <laughs>
İlk olarak ben mi yorumlayayım?
Bu, bir dakika, bu anlamlı bakışmadan sonra hepimiz merak içerisindeyiz.
Ee,
Şimdi Almanlar biliyorsunuz turnuva takımıdır. Formalite icabı çıkacakları bu maçta benim kendi şahsi fikrim. Münih Münih'tir arkadaşlar. Münihliğini konuşturacaktır, çatır çutur ezip geçecektir. Ben maç tahmini olarak iki buçuk üst ve Bayern Münih'in kazanmasını düşünüyorum.
kesinlikle ben de katılıyorum.
<laughs>
Ben bugün herhalde hep katılacağım. Ee, Bahismen sıfır sekizin söylediklerine zaten
Bir gün belki de katılmayan kalmayacak Bahismen sıfır sekize yani, değil mi?
kesinlikle öyle. Zaten yani e, ya Bayern Münih'i değerlendirecek olursak arkadaşlar, Bayern Münih için e, deplasman kendi sahası hiç önemli değil.
Evet.
Onların kendi bir e, Alman disiplini var. E, onlar altı da atsa yedi atmak ister. yedi atsa sekiz atmak ister.
Değil mi? Bu çok önemli aslında.
Kesinlikle.
Çok güzel bir noktaya değindi yani.
Yani Bayern Münih için yok grubu garantilemiş, yok birinci olacakmış. Onlar için fark etmez, çıkar topunu oynar. Bayern Münih bu maçta kazanır. Bence de dört altı gol olur diye düşünüyorum.
Of, harika da olmaz mı?
Belki belki de haram severlere bir faydamız olur.
<laughs>
dört altı oranı nedir bilmiyorum ama dört altı gol olur diye düşünüyorum.
dört altının oranı ciddidir yani. Bence bence bu ayki kredi kartı ekstra borçlarını falan kapatabilirler düşünüyorum yani.
Evet. Evet. Evet.
Öyle dört altı gol.
Ya bu maçı böyle yorumlamak lazım.
Evet, bol gollü geçer diyorsun.
Kesinlikle.
Yani bizdeki gibi bir sıfırın üstüne yatmazlar.
İnşallah öyle olur. Yok, Anadolu takımıyla karıştırma. Burası Münih yani.
No, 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 no.
Burası Münih. Şener Şen'in Münih'i değil, gerçek Münih yani.
Peki.
Ha, Tronki, karpuz. E, karpuz Almanya. Pasaport nerede?